Herkese selamlar dostlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte detaylı MetaMask kullanımını inceleyeceğiz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Öncelikle Chrome Web Store'a geliyoruz. Ardından buraya MetaMask yazıyoruz ve Enter'ı tıklıyoruz. Burada metamask.io'nun yayınlamış olduğu MetaMask'e tıklıyoruz. Ardından Chrome'a ekle seçeneğine tıklıyoruz. Uzantıyı ekle dedikten sonra uygulamamızın yüklenmesini bekliyoruz. Uygulamamız yüklendikten sonra kendisi otomatik olarak bizi bir sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfa üzerinden öncelikle MetaMask cüzdanımızı oluşturmamız ve ardından devam etmemiz gerekiyor. Aşağı doğru indiğim zaman MetaMask kullanım şartları bölümünü kabul ediyorumu tıklıyoruz ve yeni bir cüzdan oluşturla başlıyoruz. Burada sizin daha önce hiç MetaMask kullanmadığınızı ve herhangi bir cüzdanınız olmadığını varsayıyorum. Çünkü eğer daha önce MetaMask kullandıysanız ve cüzdan oluşturduysanız buraya tekrar dönmeyeceğimiz için buradan o kısmını gösteriyorum. Mevcut bir cüzdanı içe aktar dedikten sonra aşağı iniyoruz. Kabul ediyorum diyoruz ve buraya gizli kurtarma kelimelerimizi yazıyoruz. Şimdi hem gizli kurtarma kelimelerimizin ne olduğunu hem de nasıl cüzdan oluşturulduğunu birlikte inceleyelim. Öncelikle burada yeni bir cüzdan oluştur diyoruz. Ardından aşağı doğru indikten sonra kabul ediyorumu tıklıyoruz. Ardından burada herhangi bir şifre oluşturuyoruz. Bu şifre bizim kesinlikle MetaMask'imizin ulusal bir şifresi değil. Yani aslında bizim MetaMask'imizi sadece bilgisayarımızda bizden başka olan kullanıcıları veya bilgisayarımızın ele geçirilmesi durumunda uzaktaki kullanıcılardan bizi korumaya yönelik bir şifre. Yani MetaMask gizli kelimelerimizi kaybettiğimiz zaman bu şifre bizi kurtarmayacak. Bunu öncelikle söylemeliyim. Daha sonra zaten MetaMask'in benim için bu şifreyi kurtaramayacağını onaylıyorum diyoruz ve yeni bir cüzdan oluştura basıyoruz. Aşağı doğru geldiğimiz zaman cüzdanımı koru ve daha sonra hatırlat var. Daha sonra hatırlatı seçmiyoruz. Biz cüzdanımı koru diyoruz. Bize burada gizli kurtarma ifadesi veriyor. Bu gizli kurtarma ifadesini öncelikle gizli olarak veriyor. Yanınızda herhangi birinin bulunmadığından emin olduktan sonra tıklayarak göster diyoruz. Bunlar bizim benzersiz olan, başka hiç kimsede olmayan ve sadece bizde olması gereken kelimeler. Bunları kopyalıyoruz ve dijital ortamda tutmuyoruz. Bir kağıda not ediyoruz. Çünkü dijital ortamda tuttuğumuz sürece bunlar her zaman için risklidir. Mesela başka birisi buna erişebilir. Bilgisayarımızda uzaktan erişim sağlayan herhangi birisi bu kelimeleri çalabilir. Veya bilgisayarınız arızalanır, hard diskiniz arızalanır. Bunu kaybedersiniz. Yanlışlıkla dosyayı silebilirsiniz veya bunu unutup bir format atarsınız ve bütün kelimeleriniz gider. Bu kelimelerin gitmesi demek bizim cüzdanımızdaki bütün varlığın geri dönüştürülemez bir şekilde kaybedilmesi anlamına geliyor. Yani illa birinin çalması değil, bizim de ulaşamamamız anlamına geliyor. Ve bu kelimeleri MetaMask'in yapımcısına dahi ulaşsanız hiçbir şekilde geri alamıyorsunuz. Çünkü MetaMask'i güvenli yapan şey aslında bu özelliği. Ardından uygun bir yere kaydettikten sonra devam ediyorum. Burada bize bu gizli kurtarma ifadesini not edip etmediğimizi doğrulatmak için tekrar soru soruyor. Üçüncü kelime neydi, dördüncü kelime neydi ve 8 neydi diye bize soru yöneltiyor.
Burada gerekli doğrulama kelimelerini yazdıktan sonra onayla diyoruz ve işlemimize devam ediyoruz. Cüzdan oluşturmanın başarılı olduğu söyleniyor. Anladım diyoruz. Sonraki diyoruz. Bitti diyoruz ve MetaMask cüzdan kurulum işlemimiz tamamlandı. Ardından MetaMask'in içerisinde nasıl hareket edeceğimizi, ne yapabileceğimizi ve olası risklerden nasıl korunabileceğimizi göstereceğim. Şimdi öncelikle sağ üst kısımdaki eklentiler kısmında bunu sabitliyorum ki kolay ulaşabilmek adına. Ardından MetaMask'e tıklıyorum ve MetaMask'in bizi ilk kurulumda yönlendirmiş olduğu sayfaya gelebilmek için burayı kullanmamız gerekiyor. Buradaki 3 noktaya tıklıyoruz. Ardından görünümü genişlete tıklıyoruz ve zaten bizi başlangıçta yönlendirmiş olduğu sayfaya gidebiliyoruz. Peki bu sayfaya gittik. Burada neler yapabiliriz? Burada bütün cüzdanımızı kontrol edebiliyoruz. Mesela şu anda sol tarafta bize Ethereum Mainnet ağında olduğumuzu söylüyor. Buraya tıkladığımız zaman bizim bütün ağlarımızı burada görebiliriz. Buradaki ağları nasıl kullanacağız? Öncelikle Airdrop Mühendisi YouTube kanalımızda bazı testnetlerimiz var. Bu testnetleri yapabilmek için bazı test ağlarına ihtiyacımız var. Bu test ağları MetaMask'in kendisinde varsa buradan erişebilmek için test ağlarını gösteri işaretlememiz gerekiyor. Burada Sepolia ve Linea ağları karşımıza çıkıyor. Tabi bazı testnet ağları burada bulunmuyor. Hatta birçoğu bulunmuyor. Zaten bunu nasıl ekleyeceğimizi biraz sonra göreceğiz. Şimdi öncelikle ağın ne olduğuna bakalım. Ağ dediğimiz şey bize nerede işlem yapacağımızı gösteriyor. Yani biz bir token'ı Ethereum ağı üzerinden birine göndereceksek, bir yerden alacaksak veya burada transfer edeceksek, işlemlerimizi buradan yapacaksak Ethereum Mainnet seçili olması gerekiyor. Biraz sonra ekleyeceğimiz ağlardan başka bir ağa gönderme işlemine köprüleme deniyor. Eğer biz köprüleme işlemi yapmazsak ve mesela Ethereum ağındaki bir varlığı hiçbir şey yapmadan Ethereum ağına gönderir gibi cüzdan adresimizi yapıştırarak gönderirsek bu coinler kaybolur ve asla geri dönüşü olmaz. Yani aslında bir nevi arafta kalır. Aynı şekilde diğer ağlar üzerinden de mesela BSC ağı üzerinden Ethereum ağına herhangi bir gönderim şekli bulunmamaktadır. Yani sadece köprü yaparak bunu yapabiliriz. Direkt Ethereum'dan Ethereum'a gönderiyormuşuz gibi Ethereum ağından başka ağa gönderirsek bu coin kaybolur. Şimdi diğer ağları nasıl ekleyeceğimize geçelim. Aşağı bölümden ağ ekleye tıklıyoruz. Burada zaten güvenilir olan ve MetaMask'in kendi üzerinde olan, şu yanlış anlaşılmasın, güvenilir olan derken burada olmayan ağlar güvenilir değildir anlamında söylemiyorum. Kendi platformuna koymuş olduğu ve kolay bir şekilde ekleyebileceğimiz çok fazla kullanılan ağları içeriyor bu liste. Mesela burada BNB Smart Chain. Buna ekle dediğimiz zaman bize bir onay geliyor. Bu onayı kabul ediyoruz ve ağ eklenmiş oluyor. Burada bize BNB ağına geçin veya yok say seçenekleri çıkıyor. Burada BNB ağına geçin dediğimizde direkt olarak bizi BNB Chain'e yönlendiriyor. Ağlar kısmına yukarıdaki BNB Chain'e tekrar tıkladığımızda ise artık burada görüntüleyebiliyoruz. Ethereum Mainnet'a da geçebiliriz. Burada tekrar BNB ağına da geçebiliriz. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Mesela bizim BNB Chain üzerinde BNB tokenlarımız var, dolarımız var veya Ethereum'umuz var, herhangi bir varlığımız var. MetaMask'i bilgisayarımızdan sildik veya cüzdanımızı telefonumuza yükledik, başka bir bilgisayara yükledik, başka bir tarayıcıya yükledik ve burada bu tokenları göremedik. Bunun nedeni tamamen BNB Chain'i tekrar eklememiş olmamız. Aynı zamanda BNB Chain'i cüzdanımıza eklesek bile kontrat adresini eklemediysek ve bunu otomatik olarak algılamıyorsa bunu bizim eklememiz gerekiyor.
Bazı ağlar için otomatik algılama seçeneği mevcut ama bazı ağlarda manuel olarak eklememiz gerekiyor. Buradaki en önemli risklerden bir tanesi ise her ağ cüzdanımızı bağlamamamız gerekiyor. Aynı zamanda her token'ı da cüzdanımıza eklemememiz gerekiyor. Çünkü bunlar bazen dolandırıcı coinler veya dolandırıcı ağlar olabiliyor. Eğer güvenmediğiniz, kontrat adresini başka yerden aldığınız, Telegram gruplarından aldığınız veya gerçekten arkasında güvenilir birisi olmayan bir kontrat adresini lütfen buraya eklemeyin. Çünkü sizi otomatik olarak botlarına bağlarlar ve sürekli olarak buradaki varlıklarınızı çekerler. Aslında güvenlik kelimelerinizi kaybetmeniz kadar önemli bir şeydir bu. Siz buraya tekrar denemek için bir daha atarsınız, onu da çekerler. Çünkü bunu bir insan yapmıyor, bir bot yapıyor ve çok hızlı bir şekilde yapıyor. Sizden çok çok daha hızlı bir şekilde yapıyor. Bu kısmını lütfen unutmayalım. Şimdi tokenları otomatik algılama seçeneğine bakacağız. Bu seçeneği her ağ desteklemiyor ama BNB Chain bu özelliği destekleyen ağlardan bir tanesi. Aşağı taraftaki tokenları içe aktara tıkladıktan sonra burada bir uyarı geliyor. Zaten az önce aktarmış olduğum gibi bir token'ı içeri aktarmadan önce ona güvendiğinizden emin olun yazıyor. Token dolandırıcıları ve güvenlik riskleri kaçınmayı öğrenin diyor. Ayrıca token algılamayı ayarlar kısmında etkinleştirebilirsiniz diyor. Burada aşağı kısımdaki yere tıklıyoruz. Bizi otomatik olarak buraya yönlendiriyor. Burada tokenları otomatik algılayı açık yaptığımız zaman bizim buraya göndermiş olduğumuz veya buraya gelen bütün tokenları algılayabiliyor. Tekrar geri gidiyoruz. Otomatik algılamayı destekleyen bütün sistemlerde bunu yapabilirsiniz. Bunun dışında MetaMask'te o anda var olmayan bir ağı nasıl ekleriz ve başka tokenları nasıl ekleriz bunu göstereceğim. Öncelikle Google'a Chainlist yazarak chainlist.org sitesine geliyoruz. Burada da çok dikkat etmeniz gerekiyor çünkü Chainlist sitesinde taklit eden siteler olabiliyor. Lütfen doğru yazıldığına emin olun, ondan sonra işlem yapın. Öncelikle burada cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Cüzdanımı ben daha önce bağladığım için burada benim cüzdan adresim görünüyor. Ama burada cüzdan bağlı diyerek MetaMask'imize gelecek olan bildirimleri onayla onayla diyerek devam ettikten sonra aşağıdan istediğimiz ağa ekleyebiliriz. Burada bulamıyorsanız da mesela buradaki Cronos Mainnet'ı burada bulamadığımızı varsayalım. Yukarıya geliyoruz. Yukarıya Cronos yazıyoruz ve burada zaten listeleniyor. Burada Add to MetaMask diyoruz. Ardından gelen bildirimi onaylıyoruz. Ağı değiştir diyoruz ve Cronos Mainnet'ı eklemiş ve o ağa geçmiş oluyoruz. Şimdi herhangi bir coin'i cüzdanımıza nasıl ekleyeceğimize gelelim. Bunu ne için yapmamız gerekebilir? Mesela bir yerden bir airdrop almış olabiliriz. Mesela Ethereum ağı üzerinden kendimize dolar gönderdik ve göndermiş olduğumuz dolarlar Ethereum adresimizde görünmüyor. Bunun için endişelenmeden önce buraya gelerek dolar sözleşmesini MetaMask adresimize eklememiz gerekiyor. Bunun için önce search bölümüne geliyoruz. Ardından burada istediğimiz coin'i seçiyoruz. Mesela biz Fetch'i seçtik. Burada kontrat adresleri var. Bu kontrat adreslerinin hangi ağda olduğu sol tarafta görünüyor. Aşağıdaki mor bölümüne bastığımızda bu coin'in Ethereum ağında, BNB Smart Chain ağında ve Cosmos, Osmosis ağlarında olduğunu görüyoruz. Yani bu aynı zamanda şu demek oluyor. Siz buradaki FET tokenlarınızı burada kayıtlı olmayan bir ağa gönderdiğiniz zaman bu Varlıklarınız kaybolabilir anlamına geliyor. Mesela buradaki BNB Smart Chain'e ekleyecek olalım. Bunun için öncelikle yukarıdan hangi ağı ekleyeceksek MetaMask cüzdanımıza tıklayarak oradan ağı seçmemiz gerekiyor. MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Yukarıdan ağları seçiyoruz. BNB Chain'e tıklıyoruz ve artık BNB Chain'e geçmiş oluyoruz. Sol taraftan tekrar more kısmına geldikten sonra BNB Smart Chain'de burada MetaMask ifadesine tıklayarak cüzdanımıza gelen bildirimi onayladıktan sonra başarılı bir şekilde cüzdanımıza ekleyebiliyoruz. Burada zaten token'ı eklemeden önce bu token'ın sembolünü, adını ve burada ne kadar bakiye olduğunu gösteriyor. Şu anda herhangi bir bakiyemiz olmadığı için sıfır görünüyor. Token ekle diyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Ama burada da görmüş olduğumuz üzere her coin'in her kontrat adresinin yanında MetaMask ibaresi yer almıyor. Bunun için ne yapabiliriz? Burada bu ibare olmayanları nasıl ekleyebiliriz? Hemen ona geçelim. Öncelikle burada gördüğümüz gibi Cosmos ekosisteminde bu mevcut değil. Mesela Ethereum ağı üzerinden Polygon Matic token'ını size göstermek istiyorum. Tekrar MetaMask cüzdanımıza tıkladıktan sonra yine yukarıda yer alan ağlar kısmına tıklıyoruz ve ardından Ethereum Mainnet'a geçiş yapıyoruz. Sonrasında buraya gelip Ethereum yine burada sağ tarafına tıklamıyoruz çünkü manuel eklemeyi göreceğiz. MetaMask'e tekrar dönüyoruz. Ardından sağ üst tarafta yer alan 3 noktayı tıkladıktan sonra görünümü genişlet diyoruz. Bizi tekrar bu büyük pencere karşılıyor. Aslında bunu buradaki küçük ekrandan da yapabiliriz. Fakat ben detaylı gösterebilmek adına sizi büyük yere bağladım. Burada aşağı doğru indiğimiz zaman tokenları içe aktar diye bir seçenek görüyoruz. Buna tıkladıktan sonra özel token'a tıklıyoruz ve geri geliyoruz. Buradaki yer alan kontrat adresini copy to clipboard diyerek panomuza kopyalıyoruz. Daha sonra MetaMask'e geri dönüyoruz ve buraya sözleşme adresini yapıştırıyoruz. Aşağı doğru indiğimizde token'ın sembolü Matic ve token ondalığı 18 olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar token'ın kendi özellikleri. Bazı token'ları bu şekilde otomatik olarak algılamayacak ve bizim manuel girmemiz gerekecek. Bunu da şu şekilde yapacağız. Mesela USDC ekliyorsak buraya manuel olarak büyük harflerle veya nasıl verildiyse onu yazıyoruz. Token ondalığı. Yani buradaki aslında bütün bilgiler bize zaten eklememizi söyleyen yerde karşımıza çıkıyor ve orada bize veriliyor. Tamamen buradaki boşlukları doldurmak üzerine bir işlemden bahsediyoruz. Daha sonra sonraki diyoruz ve yine miktarı geliyor karşımıza, içe aktar diyerek başarılı bir şekilde eklemiş oluyoruz. Peki bizim bir tane MetaMask cüzdanımız var. Burada bizim belli bir cüzdan adresimiz var. Bu cüzdan adresine nasıl ulaşırız veya bu cüzdan adresine nasıl bir şey gönderebiliriz? Bildiğimiz gibi mesela Ethereum ağından Ethereum ağına bir şey göndereceğiz veya bir arkadaşımız, bir başkası bize token gönderecek. Burada cüzdan adresimiz bulunmakta. Burada yine az önceki token adresini kopyaladığımız gibi panoya kopyala diyoruz ve adresimizi kopyalamış oluyoruz. Bu adresi gönderecek kişi veya biz başkasına göndereceksek biz şu şekilde kullanıyoruz. Öncelikle göndere tıklıyoruz. Burada gönderim yapacağımız adrese cüzdan adresini yapıştırıyoruz. Ardından ne göndereceğimizi seçiyoruz. Mesela Matic göndereceğimizi farz edelim. Burada 10 adet Matic göndereceğiz. Aşağı doğru indiğimiz zaman Estimated Fee kısmı bize ortalama olarak ne kadar gaz ücreti ödeyeceğimizi söylüyor. Gaz ücreti de bizim belli tokenları bir yere gönderirken veya belli NFT'leri vesaire bir cüzdandan başka bir adrese gönderirken istenilen pay gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bunlar giveaway ücretine göre değişiyor. Google'dan giveaway ücretinin mevcut durumda ne olduğuna bakarak bu ücretin yüksek mi düşük mü olduğunu tespit edebilirsiniz. Burada bakıyoruz 0.015 Ethereum. Aşağı doğru indiğimizde 10 tane Matic artı gaz ücreti diyor. Bunu eğer kabul ediyorsak sonraki diyoruz ve gönderimimizi tamamlıyoruz. Peki cüzdan adresimizi biriyle paylaşacağız. Fakat göndereceğimiz kişiye güvenmiyoruz. Ne açıdan güvenmiyoruz? Mesela bize gönderilen herhangi bir token'a veya herhangi bir NFT'ye tıklayarak bunu cüzdanımıza almayı kabul ederek aslında dolandırılabiliyoruz. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? Mesela size gönderim yapılacak olan şey Matic token ve aslında Matic token dışındaki tokenları kabul etmeyecek olsanız belki de dolandırılmayacaksınız. Atıyorum başka bir coin, BNB coin gönderecek ve aslında siz BNB istiyorsunuz. BNB'ye tıkladığınızda başka hiçbir şeye tıklamazsanız dolandırılmayacaksınız diyelim. Bunun kontrolünü nasıl yapabiliriz? Mesela güvenmediğiniz birisi varsa yine MetaMask uzantımızdan yukarıda Account 1 yazıyor. Bu account'a tıklayıp Add Account dedikten sonra en üstteki Add a New Account'a tıklıyoruz ve ardından yeni hesabın adını yazıyoruz. Mesela burada Ahmet'ten alacağımız tokenlar olacak. Ahmet yazıyorum ve oluştur diyorum. Ardından bize yeni bir cüzdan adresi verdi. Ama bu tamamen sizin hala aynı cüzdanınıza bağlı. Yani ben bu cüzdanı rahatlıkla bağlayabilirim, öbür adresi bağlayamam gibi bir şey yok. Güvenmediğiniz bir yere bir testnet'e bağlayacaksanız veya güvenmediğiniz bir ağa bağlayacaksanız mutlaka ve mutlaka farklı bir tarayıcıdan veya farklı bir profilden mutlaka yeni MetaMask adresi alıp onunla işlem yapmanız gerekiyor. Ahmet'e göndereceğimiz cüzdan adresimiz bu olsun. Bunu kopyalıyoruz ve Ahmet'e gönderiyoruz. Ahmet bize BNB borçlu. BNB'leri gönderdikten sonra bu BNB'leri alıyoruz ve ardından Ahmet'in gönderim yapmış olduğu cüzdandaki hiçbir token'ı claim etmeyerek, yani hiçbir token'ı kabul etmeyerek güvenlik seviyemizi artırmış oluyoruz. Ardından tekrar buradan birinci hesabı seçerek kendi cüzdanımıza geri dönüş yapabiliyoruz. Peki güvenlik kelimelerimizi kaybettik. Bunu nasıl kurtarırız? Kurtaramayız. Ama eğer MetaMask'iniz bilgisayarınızda yüklüyse ve aktif olarak açıksa şu şekilde tekrar bu kelimelere ulaşım sağlayabiliriz. Yine MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Ardından sağ üst taraftaki 3 noktaya tıkladıktan sonra ayarlar bölümüne geçiş yapıyoruz. Ayarlar bölümünde güvenlik ve gizliliği seçiyoruz. Burada gizli kurtarma ifadesini göster diyoruz. Başlarken diyoruz. Burada size iki soruluk bir test yapıyor. Gizli kurtarma ifadesini kaybederseniz MetaMask size yardımcı olamazı tıklıyoruz. Devam et diyoruz. Herhangi birisi, bir destek temsilcisi bile sizden gizli kurtarma ifadenizi isterse dolandırılıyorsunuzdur. Bize yeniden giriş yapıyormuşuz gibi bilgisayarda oluşturmuş olduğumuz MetaMask şifremizi istiyor. Giriş yapıyoruz. Ardından gizli kurtarma ifadesini açığa çıkarmak için tut diyor. Basılı tutuyoruz. Ardından gizli kurtarma ifademiz tekrar karşımıza çıkıyor. Bunu tekrar kopyalayarak Bir yere kaydederek kurtarabiliyoruz. Onun dışında QR kod şeklinde de alabiliyoruz. Bu QR kodu alırsak bununla da MetaMask cüzdanımıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında MetaMask cüzdanınıza birçok ağ eklediniz, birçok token eklediniz ve MetaMask'inizi sildiniz veya cüzdanınızı başka bir bilgisayara yedeklemek istiyorsunuz. Başka bir bilgisayarda açmak istiyorsunuz. Normal şartlarda girdiğinizde bütün ağları baştan ekleyerek bütün tokenlarınızı tekrar tanımlamanız gerekebilir. Bunun için bir şey var mı? Tabii ki var. Yine sağ taraftaki meşhur 3 noktamıza tıklıyoruz. Ardından ayarlara geliyoruz. Sol taraftaki gelişmişe tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyoruz ve burada verilerinizi yedekle diye bir seçenek var. Yedekleyi tıklıyoruz. Ardından yükleme yapacağımız dosyayı seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Bunun için MetaMask'i silip baştan yüklemem gerekiyor. Tekrar yükledikten sonra görüşürüz. Yeniden yükleme yaptıktan sonra tekrar karşımıza aynı pencere çıkıyor. Burada MetaMask'in kullanım bölümünü kabul ediyorum diyoruz. Fakat bu sefer mevcut bir cüzdanı içe aktar seçeneğine tıklıyoruz. Aşağı inip kabul ediyorum diyoruz ve burada bize daha önce vermiş olduğu gizli kurtarma ifadelerini yazıyoruz. Gizli kurtarma ifadelerini onayla diyoruz. Yeni bir şifre istiyor. Bu şifreyi de yine benzer şekilde veya farklı bir şifre belirleyebilirsiniz. Yazdıktan sonra kurtaramayacağını anlıyorum ve içe aktar diyoruz. İçe aktar dedikten sonra anladım, sonraki sonraki bitti diyoruz ve MetaMask'imizi sıfırdan kurmuş oluyoruz. Sıfırdan derken sizin kendi cüzdanınızı kurmuş oluyoruz. Fakat görmüş olduğunuz gibi daha önce eklediğimiz tokenlar veya ağlar yok. Tekrar bunu nasıl ekleyeceğiz? Yine meşhur 3 noktamızı tıklıyoruz. Aşağıdan ayarlara tıklıyoruz. Buradan gelişmiş diyoruz. Aşağı doğru indiğimizde az önce yedeklediğimiz yerde kullanıcı verilerini geri yükle var. Geri yükleyi tıklıyoruz. Ardından az önce indirmiş olduğumuz JSON dosyasını seçiyoruz ve verilerimiz tekrar yüklenmiş oluyor. Tekrar yukarı geliyoruz, MetaMask'e geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada BNB Chain tekrar geldi. Biz eklememiştik, yani daha önce eklemiştik ve bu şekilde bırakmıştık. Bunlar tekrar geldi. Tekrar bunları ekleme zahmetinden kurtulmuş olduk. Bunun dışında etkinlik bölümünden daha önceki yaptığımız işlemleri kontrol edebiliriz. NFT'ler bölümüne gelerek eğer bir NFT'yi aldıysak burada o NFT'yi görebiliriz. Eğer göremiyorsak veya daha buraya atmadıysak NFT'yi içe aktarı tıkladıktan sonra adresini ve token kimliğini girerek NFT'nizi buraya alabilirsiniz. Bunun dışında bir token'ı nasıl alıp satabiliriz? Buradaki swap işlemine tıkladıktan sonra satmak istediğimiz coin burada, onu çevirmek istediğimiz token da burada yer alıyor. Mesela USDC seçerek buradan kaç BNB çevireceksek o kadar BNB yazarak USDC'ye çevirebiliriz. Aynı zamanda köprüleme işlemi yapmak istiyorsak, yani bir ağdan başka bir ağa bir coin'i geçirmek istiyorsak yine köprü seçeneğine tıklayarak MetaMask'in bridge yani köprü sitesine gidebiliyoruz. Burada hangi ağdan hangi ağa ve ne göndermek istediğimizi seçmemizi istiyor. Mesela BNB ağından Ethereum ağına USDC göndereceğiz diyoruz. Miktarını yazıyoruz ve aynı zamanda bu köprüleme işlemini yaparken bir şeyi çevirip mi yoksa çevirmeden mi göndermek istediğimizi de bize sormuş oluyor aslında. Burada yine Ethereum seçebiliriz. Ethereum seçiyoruz ve bizim BNB ağındaki USDC coinlerimizi Ethereum ağındaki Ethereum'a çevirebiliyoruz. Yani aslında çok güzel bir özellik.
Genelde bu köprüleme ve swap işlemleri için farklı siteler kullanılıyor ama eğer diyorsanız ki ben başka bir siteye cüzdanımı bağlamak istemiyorum, kendi üzerinden bunu yapmak istiyorum, burayı kullanabilirsiniz. MetaMask kullanımı ile ilgili bugün anlatacaklarım bu kadardı. Yine incelemesini istediğiniz veya kullanımını öğrenmek istediğiniz herhangi bir cüzdan uygulaması varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.